Ne yapıyorsun anasını?
Gördüm gördüm seni gördüm. Seni gördüm geçen şey yaptım.
Gördün de yaptım bunu.
Yok, geçeceğimi şey yaptım. Mesafeyi ayarladım gördüm.
Dayı biliyorsun bunu.
Geçtim sonuçta ayarlıyorum.
Ya geçemeseydin?
E, görmedin mi sen beni? Sen de yüz elliye in.
Dayı nereye? Zaten inebildiğim kadar iniyorum ben.
Sen de yüz elliye in. yüz yetmişte git.
Hayır, ana yola giren sensin, onu sen ayarlamazsın.
yetmişte mi sen?
Ben yani ben gazımı kesmem.
yüz yetmişte mi gideceksin burada?
Evet, istediğim gibi giderim. Sen ana yola giriyorsun.
Gidemezsin işte. yüz yetmişte
Giderim, belki hastam var, hastama yetişiyorum. Belki abim kaza yaptı, annem babam kaza yaptı.
malzeme yetiştiriyorum.
He?
Ben de malzeme yetiştiriyorum.
Malzeme mi önemli, can mı önemli?
Bak gördüm, uzatma. Gördüm seni.
Görerek yaptım bunu.
Hayır, geçeceğimi sen
Bir dakika. Özel Gebze. Tam devam et.
bana bak. Kemer atarsın önemli şey.
Ne dedin?
Ben sana söyledim ki seni gördüm. Sen plakamı ne yapıyorsun?
Küfür etme. Sen devam et, ben alacağım plakanı zaten.
Almayanın diyorum, almayanın.
He?
Ben sana yanında durdum delikanlı.
Plakanı aldım. He, ne oldu? Al. Al hadi. Al, ben de al. Hadi al.
Burada bak anlaşalım gidelim.
Al.
Ben seni gördüm, uzatma.
He?
Senin yaşın, senin yaşında benim oğlum var.
Anlaşmazsak ne olacak dayı? Anlaşmazsak ne?
Senin yaşında benim oğlum var.
Oğlum varsa oğlum var. Beni ilgilendirmiyor. Benim canım burada.
Ha.
Al hadi. Al.
Ben seni gördüm diyorum sana.
Al.
Gör.
Al hadi al.
E sen de al.
Al, ben aldım. Sen bunu niye titriyorsun?
Ben sana her yere giderim.
Niye titriyorsun?
Niye? Bak sana bir kötülük yapacağım diye titriyorum.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın ki.
Ha.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Yürü git.
Hadi hadi hadi.
Böyle adam gibi durdum sana söyledim tamam.
Hadi hadi. Küfür etmene gerek yok dayı. Anamı küfür et. Bir patlatırım sana burada.
Bana etme. Anan etme.
Anam.
Ha, al. Al. Vur hadi.
Çıkarın motorunu ha.
Vur bakayım bir tane.
Bismillah.
Bir tane vur.
Ha.
Bir tane vur dayı.
Geçtiğine mi güveniyorsun?
Bir tane vur.
Bak, bana bak, geçtiğine mi güveniyorsun?
Bir tane vur. Bir tane vur.
Allah Allah, sen vur. Sen vur.
Bir tane, bir tane dokunsana.
Ha, o, ya.
Bir tane dokunsana.
Git bana ya.
Bir tane dokunsana bakayım ölünü nasıl gönderiyorum senin.
Ya o.
Benim malımla mı korkutacaksın?
Ya sen ya oğlum bana bak.
Benim malımla mı korkutacaksın dayı? He?
Bak bak git.
Nereye git?
Ya git bak.
Malımla mı korkutacaksın beni?
Git bana oğlum git ya, sen ne attık ya, git ya.
He? Ben motorcuyum dayı.
Ya. Oğlum bak, motorculara benim hep saygım var, git.
Nereye say saygın var mı gördün ne yaptığını görüyor musun?
Git. Ya o. Sefer öleyim mi?
He?
Git bu sefer ya.
Ne demek geçmeyeceksin dayı ya?
Bu sefer. Ya.
Ölseydim ben.
Ya.
Benim anam babam var. Benim... Nasıl olacak?
Ben bak bir bana dokunursun.
He? Dokunursam ne olacak?
Anam avradım olsun bak çoç olur. Ben hatalıyım dedim sana, tuttum adam gibi.
Ne olacak dayı? He? Hatalıysan yapmayacaksın dayı, yapmayacaksın.
Ya yaptık oğlum, öleyim mi? Öldür oğlum ha.
Öl, öl, öl.
Öldür beni. Sen öl.
Ben niye öleceğim dayı?
Ben niye öleceğim? Bak bak bak.
He? Elini çek.
Oğlum git bak.
Elini çek.
Bak git başımdan.
Bana öyle dokunma.
Git başımdan ya.
Sen git ya, ben ne gideceğim?
Git bak.
Anam avradımı direkt küfür ediyorsun.
Bana sen direkt alayım diyorsun. Ben sana hatalıyım diyorum.
Hata nedir? Ben sana bir şey dedim mi?
Alacağım diyorum.
Alacağım tabii plakanı.
Kaskını indir.
He?
Ben istersen asfalt atlayalım. Bak kaskını indir.
Elindeki çekici bırak. Çekici bırak.
Üstüne mi güveniyorsun?
Elini indir, bana dokunma.
Üstüne mi güveniyorsun? Seni altından siker. Plakanı anlıyorsun.
Gel. Gel gel in.
Bak yıkarım.
İn. İn.
Amını sikerim ha.
Neyi sıkıyorsun dayı?
Motorunu, motorunu.
Hadi.
Bak oğlum git bak.
He?
Allah'ını seversen git başımdan.
Nereye gideceğim ya? Nereye gideceğim?
Başımdan bak, elimden kasa çıkacak valla.
Kaza çıkacak mı? Çıksın o dayı.
Motorunu, motorunu.
Hadi.
Bak oğlum git bak.
He?
Bak. Allah'ını seversen git başımdan.
Nereye gideceğim ya? Nereye gideceğim?
Başımdan bak, elimden kaza çıkacak valla.
Kaza çıkacak mı?
Ya.
Çıksın o kaza.
Senin oğlun var ya.
Abi bırak. Abi bırak. Bir bırak.
Kaza çıkacak elimden.
Kaza çıksın.
Sakin ol.
Çıksın o kaza abi bırak. Hayır dokunma. Do dokunma.
Abicim yolun ortasında ya.
Dokunma. Oğlum varsa ne olacak dayı? Sen benim canıma nasıl kastedebilirsin ya?
Oğlum ben sana
Canıma nasıl kastederek hareket...
geçtim.
Duracaksın orada dayı, geçmeyeceksin. Burası ana yol, geçmeyeceksin.
Oğlum geçtim diyorum sana.
Ehliyeti sana, ehliyet alırken sana öğretmiyorlar mı?
Ya. Bir sefer ya.
Geçmeyeceksin, girmeyeceksin bu yola. Araç geliyorsa girmeyeceksin.
Ya oğlum geçtim bir sefer.
Dur motosiklet süratli geliyor, girmeyeceksin ya.
Adam gibi durdum dedim çatalıyım, geçtim bir sefer.
Anama ne küfür ediyor, anasını avradı, A aşağı in. Anama avradımı aşağı in.
Lütfen kardeşim lütfen.
Git abi dokunma.
Lütfen lütfen ya.
Abi bir dakika dokunma.
Git başımdan ya.
Ne kadar ters adamsın. Biz
Hayır ters abi canıma kastediyor ya.
Ya senin sana ya ben öleyim mi yani?
Tamam, kabul ediyor zaten adam, kabul ediyor.
Ne?
Anama ne küfür ediyor ondan sonra?
Adam tutmuyorum. Almayan amına koyayım diyorum.
Anasını Tövbe tövbe yok, laftasınız. Erkek sana deyin. Al o çekicini in hadi. Erkek sana deyin. He?
Abicim ya uzatma lütfen ya.
Oğlun olsa ne yazar dayı? Oğlun var da oğluna sen kendin kimsin ki oğluna bir şeyler katabilirsin.
Ya sen kimsin, beni ne kadar biliyorsun?
Ben Arıcı Adem'in oğluyum. Ben Adem Koç'un oğluyum.
Sürmeneli yükselim.
Trabzon'un sürmeleri yükselsen beni ilgilendirmiyor. Gideceksin Trabzon'la. Memleketinde çalışacaksın. Buraya gelmeyeceksin.
Abicim şikayetçiysen haber verelim, jandarmayı polisi çağıralım.
Abi kimse bir şey yapmıyor ki. Böylelerine kimse bir şey yapmıyor ki.
Bozuyorsun, yola çıkacaksın sen ya. Yola çıkacaksın ya. Geç ya. Ben sana...
Yürü yürü, ileride görüşeceğiz, yürü.
Yapma be abicim.
Yürü, geleceğim peşinden ya.
Oğlum, Ya boş ver sakin.
Yürü ya. Bir şey yok abi. Git, yolunda gidiyorum, adam yola atlıyor kamyonla.
Sen kayıt mı alıyorsun? Öldürecek misin beni?
Kayıt alıyorum, öldürmeyeceğim ben seni. Yürü diyorum sadece.
Ağzımı burnumu kır da rahat oğlum. Ne yapayım sana ya? Hayır, hayır. Vur oğlum. Vur. elli yaşındaki adamın ağzını kır kayıt.
Hiç hiç çekinmem. Hiç çekinmem. Hiç çekinmem seni dövmekten. Senin gibileri dövmekten ben hiç çekinmem ki.
Benim yolum rahattayacaksin. Vur Allah'ını seversen ya.
Şikayetçi olursun. Adam, adam yerine koyarlar bir daha seni.
Hadi vur.
Adam yerine koyarlar bir daha seni vurduğum zaman.
Allah aşkına adamı göreceksen başında kaslan geçer. Seni kalalık senin olsun. Vur ağzına. Vur amına. Öleyim mi ya? Öleyim mi ya? Ya oğlum öleyim mi ya? Ya ya bu ya. Gel üstünü. Ya gel git ya. Öldür beni, ne yapayım? Sen bin git ya. Abicim sen amma uzattın be ya. Gel. Tövbe estağfurullah ya. Gel çıkarttım her şeyimi. Al çekicini gel. Ya bırak Allah aşkına ya. Gel hadi. Ya tövbe ya. Ben hatalıyım. Ben hatalıyım diyorum ya. Sen elli yaşında sen anama küfür edemezsin. Hatalı olduğunu kabul ediyorsun lan. Bak hala da anama küfür etmeye çalışıyorsun. Anama küfür edemezsin. Allah'ım ya. Abicim ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor? Abi kendim ben kontrolcüyüm ya bak. Şurada ya şurada gidiyorum. Abi Erdoğan ben ana yolunda gidiyorum. yüz metre var mesafede ya. Ya hep yapıyorlar. Abi hep yapıyorlar. Yiyecekler de ya. Tamam hadi abi. Hadi Abi orada bir sakinleşsin. Yani abartıyorsunuz, gerek yok bu kadar. Zaten ben bu yolunda kalkıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Hiçbir şey çıkmıyor. Ya adam.
Gel gel geç adam o ya, boş ver. Tamam, duyma bunları, tamam boş ver.
Burada siz varsınız, ileride kimse yok.
Abicim saçmalama, sen devam et git ya.
İleri gel. Suçlu, haklı değil suçlu. Ondan sonra çekmeyin anasını.